Hoş geldin mahalleme. Burası bizim çöplük. Birçoğu merak eder. Köşeyi nasıl döndük?
Allak bullak kafam, odaklanamam öyle kolay. Yeah, illegal laboratuvar. Sistemin kölesi seni küçük fare kobay. Yeah, edildi olay tarumar. Yankılanır sesim mahallede döner hep olay. Yeah, geniş yüreğime ghetto dar. Beyaz çocuk sanki çıkmış gibi San Diego'dan. Yeah, tüm olay ibaret egodan. Golden age yeah, fucking game change yeah. Konuştur yeah, hiç sorun değil yeah. Cevap yok ah yeah, olumsuz yeah. Korku yok ah yeah, koşuştur seni küçük aslan o yerin Madagaskar.
Yine var orada. Sol arka değil.
Palmiye altında beslen bir ananastan.
Ya bu ne oğlum ya?
Fazla yarat azdan. Yetinmedim olmuş yaramaz.
Arkam var, sıkıyor.
Sektörün içindeyim panzehir aktif.
Bana sıkıyor.
Ovaladı sürtüğün çıktı birden Alaaddin. Tehlikeli derede yapıyorum rafting.
4 saniye.
50 kere dedim ne bakıyorsun artist. Çabuk cebindekini öne dağıt. Drakula bir vursam da etmez o vefa. Milenyum rapçi getirdi geri Rönesans.
Emre körünü attım, oyna.
Getirdi geri Rönesans.
Hoş geldin mahalleme.
Ben bıçakla koşuyorum.
Burası bizim çöplük. Birçoğu merak eder. Köşeyi nasıl döndük? Hoş geldin mahalleme. Burası bizim çöplük. Birçoğu merak eder. Köşeyi nasıl döndük?
Kamerayı bize doğru çevir. Sorunumuz sen değil cebindekilerle. Uzi peşine düşer yolun yanındaki tipi bozuk seri katillerle. Senin payına düşen yok yok. Kemiğini al ve ilerle. Kovalandım semttekilerle. Yağıyordu üzerime mahalleden lanet. Cehenneme davetliyiz, all eyes on me. Çok sabrettik, haberini gelmeden aldık biz. Çok daha zor değil, hemen hallederiz. Çekmece gün gören fark etmez. Her nerede olursak rahat ederiz. Her nerede olursak yalan ederiz. Dostlarımın aldığı sadece risk.
Suratınız beton, teknolojilerle dolu geto. Gözlerimi kamaştırır rafındaki retro.